Selamlar değerli dostlar. Tabii uygulamasında e, hesabımızın şifresini unuttuysak, hesabımıza giriş yapamıyorsak şifremizi nasıl yenileyebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda giriş yap kısmındayken şifremi unuttuğum kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtikten sonra şu anda e, şifremi yenile kısmına geldik. Burada lütfen kayıtlı e-posta adresini gir. Şifreni sıfırlamak için sana bir e-posta göndereceğiz diyor. Burada sizler e, hesabınızı açtığınızdaki e, hesabınıza eklemiş olduğunuz e-posta adresini, yani kayıtlı e-posta adresini burada yazacaksınız. Gönder kısmıyla beraber e, sizin e-posta adresini tabii kontrol etmeniz gerekiyor. Burada e-posta adresinize bir e, e-posta e, gelecek. O e-postada e, burada şifrenizi sıfırlamış olacaksınız ve yeni e, şifrenizle beraber tabii hesabınıza giriş yapabileceksiniz. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde adımları izleyerek e-posta adresimizi e, burada girdikten sonra e, bize gelen e-posta ile beraber şifremizi sıfırlayabiliyoruz. Tekrardan hesabımıza giriş yapabiliyoruz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya e, anlamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz işinize yaramıştır, yararlı olmuştur. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.